Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün birlikte tropikal meyve olan ejder meyvesinin sunumu hazırlanışını anlatacağım. Namı diğer pitaya meyvesi olan ya da dragon meyvesi olan bu meyvenin ana vatanı Vietnam'dır. Bu meyve ülkemizde Mersin'de de son yıllarda seralarda üretilmeye başlanmıştır. Dışı pembemsi olan bu meyve içinin kırmızı veya içinin beyaz olması üzere iki çeşidi vardır. Tek farklar içi kırmızı olan daha tatlı olmasıdır. Ejder meyvesi C vitamini deposu olarak adlandırılmakta ve uzmanlar tarafından da kolesterol sorunu yaşayanlara önerilmektedir. Bu meyvenin yetiştiği ağaç şu an görselde gördüğünüz gibi. Meyvemizi kesip sunuma hazırlayalım. İlk başta iki ucundan kesiyoruz. Ve şuradan gördüğünüz gibi şöyle gözüküyor. Şimdi meyvemizi ortasından ikiye bölüyoruz.
Daha sonra.
Şöyle güzel bir görüntü ortaya çıktı. İkiye böldükten sonra dilerseniz tatlı kaşığı ile kivi yermiş gibi böyle yiyebilirsiniz. Ya da portakal kabuğu gibi soyup küp küp dilimleyip servis edebilirsiniz. Hemen göstereyim şöyle. Sert görünen ama yumuşak bir kabuğu var. Şöyle. Servis tabağımızı alıp direkt servis tabağına koyup böyle. Afiyet olsun. Mükemmel görünüşlü ejder meyvesi sunumu hazır. Tadını kivinin ekşiliğini çıkarmış hali olarak tanımlıyorum. Güzel meyve fakat birkaç gün sonra canım ejder meyvesi çekti. Olsa da yesek denilecek kadar ahım şahım bir tadı yok açıkçası. Böylece bu videomuzun sonuna da geldik. Bu tür videoların devamlı gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.